Sucuk, Türk kültürünün en önemli sembollerinden bir tanesi. Balıkesir'in Edincik beldesinde de tarihi uzun yıllara dayanan Osmanlı sucukları geleneklere bağlı kalınarak yaşatılmaya çalışılıyor. Neredeyse yok denecek kadar az üretilen Osmanlı sucukları günümüzde kalıcılığını hızla yitiriyor. Edincik beldesinde ecdadın miras bıraktığı bu sucuklar dededen toruna ısrarla sürdürülüyor. Kıyma makinesinden çekilen etler içerisinde 41 çeşit baharat katılarak yoğruluyor.
İçerisinde baharatların bulunduğu 41 çeşit baharatı tek tek karıştıracağız içerisine. Bu şekilde hem eti korumuş olacağız hem de atalarımızın yemiş olduğu lezzete kavuşmuş olacağız.
Yoğrulma işleminin ardından etler bir gün bekletiliyor ve ardından sucuklar tezgahlardaki yerlerini alıyor.
Şimdi bir gün dinlendirmiş olduğumuz kıymamızı baharatlayıp tekrardan bir gün daha bekleteceğiz. Fakat soğuk yerde olması gerekiyor. Sıfırın altındaki derecelerde tutarsak et ve baharat birbirine daha iyi geçmiş olur.
Osmanlı sucukları vatandaşların da büyük beğenisini topluyor.
Başka bir yerde bu lezzeti bulamayacağınız bir lezzete, tada sahip. Ve bundan dolayı da bulunamayacak bir nimet. Atalarımızdan gelen, uzun süredir gelen bir lezzet.
Biz aldık, bir haftada tüketiyoruz bunu. Edincik'e gelenlerin şiddetle tadına bakmasını tavsiye ederiz yani.
Atalarımızdan kalmış bir Osmanlı sucuğumuz. 41 çeşit baharattan oluşmuş bir sucuğumuzdur. Herkese tavsiye ederim. Çok lezzetlidir. Her zaman buyurun yiyin.
Atalarımız bu mesir macunun çıktığı dönemde bunu biz de ette deneyelim. Şifayen sağlıklı olup olmadığını görmek için denemişler, yapmışlar ve başarılı olmuşlar ki atalarımız lezzet konusunda gayet ustalardı. Şimdi bu lezzeti ben dedemden öğrenmiştim. Benim dedem de kasap. Nasıl olduğu tabii unutulmuş. Gün geçtikçe unutuldu. Bir gün aklımıza geldi. Hani yeniden lezzet çıkartabilir miyiz ortaya diye. Bazı üniversite kütüphanelerinde araştırmalar yaptım. Bazı ustalarla konuştum. Nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye. Tabii ilk denemelerimiz her zaman olduğu gibi başarısız oluyor. Çünkü atalarımız direkt tarifleri yazmamışlar. Birçok şeyi göz kararı olarak uygulamışlar. Tabii deneye yanıla hepsini öğrendik.